Elif.
Patlıyor.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Elif.
Elif gene dalar pastaya.
Geliyor.
Yanıyor.
Geliyor.
Elif Naz.
Sonuncu kaldı.
Doğdun Elif. İyi ki doğdun.
Dur paşam dur.
Tamam.
Babası da çektirir.
Wow.
Hadi annem üfle.
Hayır yapma.
Çek onları şey.
İyi ki doğdun
Çekiyorum, çekiyorum.
Üfle.
Elif.
Metehan sen çek de o çıksın.
Di.
Yok, şeye
Mumları söndürmeyin.
İyi ki doğdun
atacaklar onları.
Onu Face'e vereceğiz ya onda.
Elif. İyi ki doğdun Elif.
Durun, çekme. Mumları
Olsun olsun olsun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Elif.
Sesi verecek bize.
Hadi Elif üfle onu.
Hadi al.
Bitti.
Yakan gel, yakan gel.
Gel gel üflesin.
Yak yak.
Elleme, elleme, elleme.
Umut üfleme bir daha, tamam mı?
Oğlum bekle acık.
Tamam.
Sen üfleme anneciğim, Elif üflesin.
Tamam tamam.
Ben.
Tamam, beraber, beraber.
Ben de.
Ama biz üfle deyince
Evet.
Ne tamam.
tamam mı Elif?
Tamam.
Hadi.
Hadi birlikte üfleyin.
Üfle, üfle.
Elif.
Üfle Elif üfle.
Üfle.
Tamam kalk üfle, kalk üfle.
Elif, üfle, üfle. Kalk da üfle. Üflemeyin siz.
Ya
La
Üflemeyin.
üfleme.
üflemeyin siz.
Umut üfle ben.
Elif.
Kalk da üfle Umut. Umut değil, Umut değil, pardon ben.
Elif üfle. Elif üfle.
Üfle.
Ben çıkartmam. Kalk.
Aa.
Bismillah. Kalk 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 kalk.
Umut sen üfledin mi?
Elif kalk.
Hepsini söndürdün ya.
Üfle şimdi. Üfle.
Evet. İstemiyorum.
Üfle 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 üfle.
Canın öğrensin ya.
Ay.
Bitti.
Hadi
Hepsini ben söndürdüm. Anne. Gel öpeyim seni. Elif gel öpeyim seni.
He?
Anne. Anne.
Esper.
Elif Naz, Elif Naz.
Dur. Anne.
Ebru çekin abi öyle.
Onur haydi biz yan yana oturalım. Umut! Haydi pastaya.
Afiyet olsun.
Bizi de çekin ha buradan. Konukları da çekin. He?
Haydi.
Çekeceğiz, çekeceğim, onu da çekeceğim.
Çiçekleri ne oldu?
Ellemiyorsunuz, otur, otur, otur.
Haydi Onur.
Yürüye seyli şey yapın.
Sana yiyor.
Hadi yiyoruz.
Sana yiyor.
Onur. Abi. Çiçekleri çıkarın.
Videodur bu yenge.
Onur.
Video, video.
Abi pembe süsü bana ver. Pembe süs benim.
Resim değil, video.
Al.
Baba ver.
Sen Mehmet al.
Anne süs ver. Anne ver.
Yemeyelim. Oraya ver Umut, ben tabağı yok.
Anne ver.
Hayır, sizi içeri alalım.
Hadi içeri gidiyorsunuz,
Ver.
İçeri mi?
içeri içeri, tamam.
Bana niye bir şey
Elif.